bin yedi yüz doksan dört yılının Mayıs ayının yirmi yedinci gününde New York'un Staten Adası'nda Cornelius Vanderbilt adında bir çocuk doğdu. Vanderbilt'in annesi ve babası Hollandalı göçmenlerdi ve son derece fakirdiler. Cornelius'un annesi de babası da hizmetçiydi. Birkaç yıl sonra Vanderbilt'in annesi tarım arazisinde iş bulur ve biraz daha fazla kazanır. Babası ise bir yelken şirketinde iş bulur ve New York'taki yolcu teknelerinden birinin operatörü olur. Bu ailenin durumu biraz düzelmişti. Ama durumları hala iyi değildi. Bu yüzden Vanderbilt on bir yaşındayken okulu bırakıp babasının çalıştığı şirkette, yani yelkencilikte çalışmaya başladı. Vanderbilt bu maaşlarla insanın durumu iyi olmayacağını düşünüyordu. Vanderbilt'in annesi biraz para biriktirmişti ve bu çocuk annesine söylüyordu, bana yüz dolar borç ver, sana yakında geri ödeyeceğim. Annesi de bir miktar para biriktirdiğimi, bunun kendi hayatımız için kullanmak istediğimi söylüyor. Ama Vanderbilt o kadar ısrar ediyor ki annesi kabul ediyor ve ona yüz dolar veriyor. O zamanlar yüz dolar onun için çok paraydı. Yani küçük bir tekne alabilirdi. Beşinci sınıfa kadar eğitim görmesine ve okuma yazma bilmemesine rağmen kendi kendine tekne sahibi olup kendi başıma çalışabilecekken neden bir yelken şirketinde çalışayım diyordu. Ticaret beynine haklanmıştı. Bu sularda çalışmak istiyorsa müşterinin kendisine gelmesi için iyi bir fiyat koyması gerektiğini çok geçmeden anladı. En düşük fiyatı belirledi ve müşteri üstüne müşteri geldi. İlk teknesini aldığında henüz on altı yaşındaydı. Kısa süre sonra yüz doları annesine iade etti. Artık kazandığını biriktirip başka bir tekne alacaktı. Başka bir tane, başka bir tane ve başka bir tane. Teknelerin sayısı katlanarak artıyordu. İnanmayabilirsiniz, Vanderbilt henüz on sekiz yaşında değil ama ondan fazla küçük ve büyük gemisi var. Ve onlarca çalışanı var. on sekiz yaşına geldiğinde bir şeyler olur. Amerika ile İngiltere savaşı. Amerika ile İngiltere arasında savaş başlıyor. bin sekiz yüz on iki savaşı. Bu savaş Amerika'nın bağımsızlığı hikayesidir. Bu savaş Vanderbilt için çok karlıydı. Amerikan hükümeti geldi. Vanderbilt'le anlaşma yaptı. Askeri teçhizat taşımak, suyun bir tarafından diğer tarafına.
Bu Vanderbilt'i bir adım öne çıkardı. Çünkü çok sayıda teknesi vardı ve iyi kiraya veriyordu. Vanderbilt aniden para kürek çekmeye başladı. Bir yıl sonra on dokuz yaşındayken Vanderbilt kuzeniyle evlendi. Vanderbilt için on üç çocuk doğuran Sophia Johnson adında bir kadın. Vanderbilt bu on çocuk ve eşiyle hiç ilgilenmiyor. Ailesiyle bir gün bile geçirmiyor. Sadece para arıyordu. Bir şekilde çocuklarına yabancılaşmıştı. bin sekiz yüz yirmili yıllara geldiğimizde Vanderbilt çok zengindir. Ama hiç tatmin olmaz ve daha yükseğe çıkmak ister. Bu dönem vapurların da pazara girdiği dönemdir. Vanderbilt vapurları gördüğünde tek düşüncesi bu gemilerden satın almaktı. Daha hızlı, daha az tartışmalı ve daha fazla para kazandıran tekneler. Vanderbilt bu döneminden itibaren ünlü olmaya başlar. Ancak garip bir isimle acımasız bir iş adamı olarak tanınır. Ama neden acaba? Ne yapıyordu? Çok mu ücret alıyordu? Hayır. Vanderbilt fiyatları o kadar düşürmüştü ki rakip tüccarlar iflas ediyordu. Vanderbilt de para kaybediyordu ama onları devirip yalnız kalmam gerektiğini söylüyordu. Doğru tahmin etmişti. Rakipleri iflas edecekti ve o da bundan keyif alacaktı. Ve rakiplerinin teknelerini cüz bir bedelle satın alıyordu. bin sekiz yüz kırk dokuz yılına geldiğimizde Cornelius Vanderbilt yaklaşık elli beş yaşındadır. Ve o tam teşekküllü zengin bir adam. Ancak kendisi hiç memnun değil. Başka bir fırsat yine ona yakışacaktır. O zaman insanlar anladı ki Kaliforniya'da altın var ve herkes Amerika'nın doğusundan Kaliforniya'ya göç ediyordu. Altın için Kaliforniya'ya geldiler. Kürek ve kazma alıp altın aramaya çıktılar. Ama biri dışında hiç kimse kürek ve kazma satanlar kadar fayda sağlayamadı. Vanderbilt. Neden Vanderbilt? Altın mı arıyordu? Evet, ama sırada insanların aradığı altın değil. Vanderbilt herkesin Amerika'nın doğusundan batısına göç ettiğini görünce bir kurum kurdu ve insanları tekneyle Kaliforniya'ya taşıdı. Şu anda Vanderbilt altın kürek çekiyor. Pek çok insan altmış yaşına geldiğinde emekliliği düşünüyor ama Vanderbilt hayır. Devam ediyor ve demiryolu işinin daha karlı olduğunu görünce tüm gemilerini makul bir fiyata satıyor ve onun yerine demiryolu inşa ediyor. Vanderbilt'in altmış yaşına girdikten sonra demiryolundan aldığı para altmışlı yaşlarındaki parasından daha fazlaydı.
Vanderbilt öldüğünde seksen iki yaşındaydı ve sermayesi yaklaşık yüz milyon dolardı. O zamanki yüz milyon bugünkü iki milyar dolara denk geliyor. Bugün Elon Musk'un başkentiyle karşılaştırılmaz. Çünkü o dönemde A B D parasının üçte biri ondaydı. Ve onun Amerika'nın kurucularından biri unvanını veriyorlar. Ve bu unvana sahip sadece birkaç kişi daha var. Bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayınız ve videoyu beğeniniz.